Evet sevgili gençler, bilgisayar kontrollü makinalarda üretim dersimizde ilk olarak bilgisayar destekli mobilya üretim programı ile ilgili kısa bir bilgi vereceğim. CNC tezgahları ve programları. Günümüzde tarım ve insan iş gücü gereksinimini azaltmak ve seri imalata yani fabrikasyona geçebilmek için makineler ve bu makineler için takım tezgahları tasarlanmıştır. Diğer makine sanayi ve otomotiv sanayinden sonra tarım makineleri imalatında kullanılmaya gereksinim duyulmuştur. Bu tasarımcıların amacı başta da dediğimiz gibi insan gücünü daha hızlı, güvenilir ve verimli aletlerle değiştirmek olmuştur. Bu olay genellikle bilgisayar destekli nümerik kontrol olarak isimlendirilir. Kısa adlandırılması ise CNC'dir. Yani İngilizce baş harfleri alınmıştır. İngilizcesi de Computer Numerical Control'dür. Bilgisayarlı kontrol makineleri. Şimdi günümüzde fabrikasyon yani seri üretime geçildiğinden dolayı artık mobilya sektörü de çok hızlı bir şekilde CNC makineleri kullanılmaya başlanmıştır. Çünkü seri üretimde büyük firmalar çoğunlukla CNC makineler, CNC tezgahlar kullanıyorlar. Bunun amacı birincisi hem seri bir şekilde işleri yapmak, diğer taraftan da fire oranını en aza indirmektir. Ve insan gücünü de en aza indirerek hatasız sıfır hata, neredeyse sıfır hata ile işlemleri gerçekleştirmektir. Bu yüzden artık mobilya sektöründe de CNC tezgahları çoğunlukla kullanılmaya başlanmıştır. Artık küçük işletmeler bile CNC makineleri kullanmaya başlamışlardır. Şurada görmüş olduğunuz bir CNC tezgahı, herhangi bir markanın bir modeli. Gördüğünüz gibi CNC bilgisayar kontrollü kısım şurası. Makinenin çalışma kısmı, bıçakların olduğu kısım şurası. Makinamızın tezgahı. Gördüğünüz gibi vakumlu bir tezgah. Vakumlu tezgah olmasının sebebi şu. Üzerine koymuş olduğumuz iş parçasını alttan vakumlayarak sabitliyor. Yani kenarlardan tutma vesaire gibi bir şey yok. Alttan vakumlayarak tutuyor. Ve bu da yukarıda bıçağın yüksek devirle dönmesinden dolayı parçanın sağa sola kayıp oynamasını engellemek, hatayı en aza indirmektir. Burada bıçaklar şu arka tarafta bakın sıralı şekilde dizilmiş. Farklı bıçaklarla farklı işlemler yapmak istediğimiz zaman makinede takım seçerek işlem bittikten sonra gerekli olan takımı ne yapıyor? Makine oradan alıyor. Tekrardan iş tezgahının üzerine, iş parçasının üzerine gelerek işlemeye devam ediyor.
CNC tezgahları nedir? Şimdi CNC takım tezgahlarında daha önceki NC tezgahlarla burada kıyaslanmış, tanıtımı yapılmış. NC tezgahlar üzerine özel bir standarda göre delikler delinmiş bantlar ile otomatik olarak işleme yaparlar. CNC makineler ise üzerine monteli bir bilgisayar aracılığıyla programlanarak otomatik olarak işleme yaparlar. Yani bilgisayar aracılığıyla yapılan işlemler CNC makinalarda. CNC takım tezgahlarında eksen olarak adlandırılan iki veya daha fazla hareket doğrultusu vardır. Yani işte X, Y, Z eksenleri, ondan sonra 3 eksen, 5 eksen gibi makinaların özellikleri vardır. Bunlara göre değişiklik gösterebiliyor. Sistemde takım parçaları, boyutları vesaire operatör tarafından, yani kullanıcı tarafından, makineyi kullanıcı tarafından CNC takım tezgahına tanımlandırılabilir ve tüm bu parametrelerin kontrol ünitesine bir kere tanımlanması yeterlidir. Yani 1000 parça iş yapacaksın. Hepsine ayrı ayrı kod yazmana ya da hepsine ayrı ayrı işlem yapmana gerek yok. Parametreleri bir sefer girdiğin takdirde birden fazla ürün ne yapabiliyorsun? İşleyebiliyorsunuz. Tüm bu parametrelerin kontrol ünitesine bir kere tanımlanması yeterlidir dedik. CNC tezgah kontrol ünitesi bir güç kaynağı ile beslenir ve herhangi bir enerji kesintisinde program saklanır. Ayrıca CNC takım tezgahlarında parça işlenmesi sırasında operatör müdahalesi yoktur ve böylece hem operatör hataları minimize edilir hem de maksimum iş güvenliği sağlanmış olur. Ayrıca CNC takım tezgahlarında iş parçası hassas ve devamlı aynı ölçüde çıkar. Yani CNC takım tezgahlarının tekrarlama ve pozisyonlama hassasiyeti çok yüksektir. Şimdi bizim kendi atölyemizde kullanmış olduğumuz makinaları düşünürsek 1000 parça ürün çıkartacağız ve bu 1000 parça ürünün de makinaları ayarla, boz, ayarla, boz, ufak tefek milimetrik dahi olsa hatalar ister istemez söz konusu olacaktır. Çünkü çok hassas makineler değiller. Ancak CNC makinalarda o kadar hassas ki birinci ile bininci parça arasında hiç hata söz konusu olmayabilir yani. Kullanıcı hatası olmadığı sürece. CNC takım tezgahlarının avantajları yüksek verimlilik ve parça kalitesi, kolay kalite kontrol, ek aparat ihtiyaç ve stokunun az olması ve tek bağlamada birden fazla işlem yapılabilmesidir. CNC takım tezgahlarında işlem süreleri sabit olduğundan üretim, plan, takip ve denetimi kolaydır. Önceden zaman ve maliyet tespit imkanı CNC takım tezgahlarına çalışma ve dizayn esnekliği sağlamaktadır.
Çeşitleri nelerdir? CNC takım tezgahları mobilya, uçak, helikopter, sanayi, otomotiv başta olmak üzere birçok makine sanayi kollarında kullanılmaktadır. Çeşitleri de CNC işleme merkezi, CNC freze, CNC ahşap işleme makinesi, punch tezgahı, apkant, CNC plazma tezgahı daha çok gemi inşaat sektöründe kullanılan. Bunlardan sadece biz işte CNC ahşap işleme makineleri bizimle alakalı. İşleme merkezi, freze, punch tezgahı, apkant bunlar metal ve makine sektöründe kullanılan CNC tezgahlarıdır. Evet, bu makineler nasıl çalışıyor? Bu makineler programlama, yani G kodları ve M kodları ile çalışıyor. Bu kodları da kullanmış olduğumuz programlarda alabiliyoruz. CNC makineleri kullanmak, yani programlamak için G kodları ve M kodları kullanılır. CNC makinelerinin programlanmasında iki çeşit standart söz konusudur. Bunlardan birincisi ISO, yani Uluslararası Standartizasyon Organizasyonu. İkincisi de DIN, yani Alman Normları Enstitüsü standardı. Ve bunlar nedir? Bunlar bizim Türkiye'de Türkiye Standartları Enstitüsü mesela TSE belgeli diyoruz ya. Bunlar da uluslararası üretim aşamalarında kullanılan standartlar. Yani bu standartlar baz alınarak üretimler yapılıyor. Makine üreten firmalar bu standartlar çerçevesinde bu kod sistemlerini daha da geliştirmiş ve daha çeşitli hale getirmişlerdir. Günümüzde CNC makinalarının daha verimli, daha hızlı ve hatasız programlanabilmesi için CAD, yani bilgisayar destekli dizayn ve CAM bilgisayar destekli üretim programları kullanılmaktadır. Bilgisayarda oluşturulan tasarımlarda yine bilgisayarla CNC makineler için işleme aşamalarına karar verilip bunlar simülasyonla kontrol edilir ve işleme için G kodları oluşturulur. Şimdi burada bizim kullanmış olduğumuz, yani tasarım aşamasında kullanmış olduğumuz AutoCAD programı var. Bakın sonunda CAD yazıyor mesela. AutoCAD. İşte CNC dersinde kullanmış olduğumuz ne var? AlphaCam var. CAM, bakın bilgisayar destekli üretim. Şimdi bir tanesinde çizim yapıyoruz. Bir tanesinde çizmiş olduğumuz çizimin kodlarını alabiliyoruz. Yani bir tanesinde şimdi AutoCAD programında kod alma imkanımız yok. Sadece çizim tasarım programıdır AutoCAD programı. Ancak Autodesk firmasının CAM programları da mevcuttur. Onu da ayrıyeten Yüklemek kaydıyla yine AlphaCam tarzında programlarla G kodları ve M kodlarını da alabiliyoruz. CAM programları da kod üreten programlar. Bunların bazıları makinaların üzerinde de gelebiliyor. Bilgisayarda oluşturulan tasarımlarda yine bilgisayarla CNC makineler için işlem aşamalarına karar verilip bunlar simülasyonla kontrol edilir. Şimdi AlphaCam programının içerisinde makine menüsünde simülasyon ne yapabiliyoruz? Yapabiliyoruz. Hatta makine oradan gösterip makine üzerinde bile simülasyon yapabiliyoruz. Bunları program üzerinden makinemiz olmasa bile gerçekleştirebiliyoruz. Şimdi AutoCAD'de çizmiş olduğumuz bir resmi CAM programına atabilir miyiz? Tabii ki atabiliriz. AutoCAD'de çizmiş olduğunuz DXF ve DWG uzantılı formatlarda CAM programlarında bu formatları desteklediği için dışarıdan alabiliyoruz ve üzerinde takım yolu ve takım ataması yaparak da işleme imkanımız söz konusu. CAD, CAM, CNC yukarıda saydıklarımızın kısa bir özeti, en basit ifadeyle mekanik işleme gerektiren bir çalışmayı, yani nedir bunlar? Kesme, delme, kazıma, boyama, ebatlama gibi işlemlerin bilgisayardan gelen komutlara göre otomatik olarak yapan makinalara CAD, CAM, CNC makinaları diyoruz gençler. Bizim normalde atölyede yaptığımız bir işi CNC makinalarında çok kısa sürede ve hatasız bir şekilde yapma imkanımız var. Birincisi hem iş gücü azaltılmış oluyor. Yani bir işi yaparken 3-5 kişi bir tabakayı tutmasına gerek kalmıyor. Makineler otomatik olarak, bazı özellikli makineler vakumlu alarak makinenin üzerine yerleştiriyor ve orada hiçbir tutma, birisinin tutmasına gerek kalmadan istenilen ebatlarda, istenilen şekillerde keserek parçalayıp kullanılabilecek hale getirebiliyor. Bu açıdan da çok güzel makinalardır. Şu anda teorik olarak anlatacağım birinci kısım bu kadar.